Ben bir köyde doğdum. Üç sınıf bir arada okudum ilkokulu. Annem ilkokul üçe kadar okumuştu, babam ortaokul mezunuydu. Devlet memuru bir tarafıyla da bir ailenin çocuğuyum. Ama o köy ilkokulundaki öğretmenlerimiz bizim çalışkan, işte böyle hevesli, bir şeyler yapmaya müsait, kız erkek fark etmeden o çocuklara özel bir önem verirlerdi. Bilirlerdi ki o köyden çıkıp burada sizin karşınızda olmanın yolu eğitimin sağladığı fırsat eşitliğidir. Her birimiz şurada oturanların, benim yaşıma yakın olanların, arka sıradakilerin tamamı benim gibi bir yoldan geldiler. Ve o beğenilmeyen cumhuriyet, her bir hareketine bahane bulunmaya çalışılan Mustafa Kemal Atatürk, benim gibilere, benim gibilere eğitim yoluyla sınıflar arası geçirgenliği sağladı ve ben bugün karşınızda bir siyasi partinin genel başkanı olarak konuşuyorum. Ben bu ülkenin kırk yaşında ilk ve tek İçişleri Bakanıyım, kadın İçişleri Bakanıyım. Bunu bana sağlayan nedir? Eğitimde eğitimin bana sağladığı fırsat eşitliğidir. Cumhuriyeti ve demokrasiyi yıllarca okulda öğrencilerime sınıflar arası geçirgenliği sağlayan rejim olarak anlattım. Dolayısıyla işçisin sen işçi kal, köylüsün sen köylü kal kavramını ortadan kaldıran Cumhuriyet'in eğitim anlayışıydı. Bugün biz görevlerimizi yerine getiremedik. Bizden büyüklerin bizim için ortaya koyduğu o iradenin bugüne yansımasını sağlayamadık. Onun için ben biz büyükler adına bütün gençlerden özür diliyorum.